Ben kimim? Neredeyim? Nereden gelip nereye gidiyorum? Varlığımın manası nedir? İnsan niçin yaratılmıştır? Dünya nedir? Dünyadaki vazifem nedir? Dünyada bizlere neden hastalıklar ve musibetler veriliyor? Kainatta niçin bitmek tükenmek bilmeyen bir faaliyet vardır? Neden atomlar ve yıldızlar durmaksızın hareket etmektedirler? Her an etrafımızda meydana gelen yıkılış ve yapılışların hikmeti nedir? Düşünen her insanın mükellef olduğu bütün bu ve buna benzer soruların cevaplarını araştırıp gerektiği gibi yaşayarak inşallah cennete davetlisiniz. Cennete davetliyiz. Cennete davetliyiz. Bütün insanlığa duyurulur. Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Değerli melek veli kardeşlerimiz, değerli ablalarımız, abilerimiz. Ben Erkan Coşkun. İzmir Kemalpaşa'da ikamet etmekteyim. Şu an otuz üç yaşındayım. Elhamdülillah bende de yirmi sekiz yıldır Becker müsküler distrofi, kas erimesi hastalığı var. altı yıldır kalp yetmezliği hastalığı var. bir yıldır F M F, ailevi Akdeniz ateşi hastalığı var. Bir buçuk aydır da kemik erimesi hastalığı var. Ama ben şunu iyi biliyorum ve hiç üzülmüyorum ki boşu boşuna verilmez hiçbir hastalık ve sıkıntı, boşu boşuna verilmez sağlık, sıhhat ve sayısız nimetler. İnanın siz de anlayacaksınız ki değerli dostlar, Bizi bizden çok seven Rabbimiz, bizi gerçekten kendimizden, annemizin babamızın sevgisinden, herkesin bizi sevdiğinden daha fazla, daha çok sevdiği için, hayrımız için, faydamız için hayırlısını, oh Rabbimiz daha iyi bildiğinden ihsan ediyor her şeyi. Dünyada imtihan vesilesi olarak hastalıkları, musibetleri, sıkıntıları ve sayısız nimetleri ihsan ediyor. Gerçekten de bizlere cennetini, cemalini, cennet nimetlerini vermek istediği için, kısacık dünya mutluluğunu da vermek istediği için, bunun dışında en önemlisi ebedi mutluluğu lütfetmek istediği için, ebedi mutlu olmamızı istediği için bize istemek duygusunu, istemek arzusunu vermiş, değil mi? Evet, bu kesindir ve haktır. Bizlere nasip edilen her türlü sıkıntı, ağrı, sancı, vefat etmeye sebep olan, fiziksel hareket etme kabiliyetimizi kısıtlayan, engelleyen, bizlere bazen manasız veya işkence gibi gelebilen sıkıntılar yaşamamıza vesile olan hastalıklarımız var. Fiziksel özel durumlarımız var. Ama yaşanan her türlü, yaşanan her türlü tüm sıkıntılara karşılık olarak esas gerçek hayatımızı yaşama yeri olan cennette aklımıza hayalimize gelmeyen mükemmel, kusursuz nimetler, mükafatlar bizleri bekliyor. Yapmamız gereken ise çok az ve kolay. Peki nedir yapmamız gerekenler? Hastalıklarımızın hikmetini öğrenmek. Dünyada insanlara, bizlere neden hastalıklar veriliyor? Ya da verilmiş, neden verilmiş? Neden hastalıklarla, sıkıntılarla imtihan oluyoruz? Ben kimim? Neredeyim? Nereden gelip nereye gidiyorum? Varlığımın manası nedir? İnsan niçin yaratılmıştır? Dünya nedir? Dünyadaki vazifem nedir? Dünyada bizlere neden hastalıklar ve musibetler veriliyor? Kainatta niçin bitmek tükenmek bilmeyen bir faaliyet vardır? Neden atomlar ve yıldızlar durmaksızın hareket etmektedirler? Her an etrafımızda meydana gelen yıkılış ve yapılışların hikmeti nedir? Düşünen her insanın mükellef olduğu bütün bu ve benzeri soruların cevaplarını araştırıp, öğrenerek gerektiği gibi yaşamak. Bunları öğrenmek ve yapmak da, yaşamak da kolay değerli dostlar. Gerçekten kolay.
Sonuçta düşünün sevgili dostlar, her birimiz hiçbir sıkıntı ve hastalıkların olmadığı, oradaki halimizle her istediğimizin gerçekleşeceği cennete davetliyiz. Cennete davetliyiz. Cennete davetliyiz her birimiz. İhsan edilen nimetlerin ne kadar farkındayız, ne kadar zenginiz bir bakalım. Görebiliyor musun? Konuşabiliyor musun? Duyabiliyor musun? Dokunabiliyor musun? Yürüyebiliyor musun? Ağlayabiliyor musun? Gülebiliyor musun? Sevdiklerine sarılabiliyor musun? Sevdiklerine onları sevdiğini söyleyebiliyor musun? Onlarla duygularını paylaşabiliyor musun? İstediğin an dile getiremediğin duygularını kağıda, satırlara dökebiliyor musun? Ailemiz, sevdiklerimiz bir şey istiyor musun dediğinde hemen isteğini söyleyebiliyor musun? O zaman sen çok zenginsin. Düşünelim ki sadece bir gözümüzü milyarlar karşılığında vermemiz istense razı olur muyuz? Bir insan ancak sevdikleri yanında olup onlarla Allah'ımızın ihsan ettiği güzellikleri paylaşırsa, emri ilahiye göre yaşarsa mutlu olabilir ve de ebedi olarak mutlu olabilir. Fiziksel yetersizlikle, farklı hastalıklarla sağlık nimeti geçici olarak elinden alınsa da aslında çok zengin olduğunu unutma.
Dünyada görme nimeti geçici olarak verilmeyen çok sevdiğim birkaç tane arkadaşım var. Onlar görebilmek için belki de bizim farkında olmadığımız fedakarlıkları yapıp görmek istiyorlardır. Eğer sen görebiliyorsan zenginsin. Ufuk Aktunalı. Ailesi, tatlı bir kızı, sevdikleri var. Onlara sizi seviyorum diyemiyor. Belki görüyor, duyuyor, algılıyor ama sesli olarak sevdikleriyle iletişim kuramıyor, duygularını paylaşamıyor. Eğer sen bunu yapabiliyorsan zenginsin. Ufuk Aktunalı abi konuşamadığı için farklı bir iletişim yöntemiyle duygu ve düşüncelerini bizimle paylaşıyor. Size yatalak bir hastanın yirmi dört saatini anlatmak mecburiyetinde hissediyorum kendimi. Çünkü ziyaretime gelenlerden bazıları ağlıyorlar. Bu insanların kazanma kuşağında kaybettiklerini düşünüyorum. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler diyenlerden olalım. Kur'an-ı Kerim'de Allah bize şöyle buyuruyor. Allah her şeyi en güzel şekilde yaratmıştır. Kimse yatalak olmak istemez ama biz iman etmiş insanlarız. İmanın şartları arasında hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak var. Bunun aksini düşünenin imanını yenilemesi gerektiğini düşünüyorum. Ben de dünya hayatını yaşamak isterdim. Ama hastalığın geldiği merci insanı rahatlatıyor. Ufuk abimizin hastalığının geldiği merciini ufuk aktunali nokta com bu web adresinden okuyabilirsiniz değerli dostlar. Eğer biz görebiliyorsak, konuşabiliyorsak, duyabiliyorsak, dokunabiliyorsak, yürüyebiliyorsak, ağlayabiliyorsak, gülebiliyorsak, sevdiklerimize sarılabiliyorsak, sevdiklerimize onları sevdiğimizi söyleyebiliyorsak, onlarla duygularımızı paylaşabiliyorsak, biz çok zenginiz değerli dostlar. Çok zengin. Her halükarda Allah'ımıza şükredip sabretmek mükellefiyetindeyiz. Şikayet etmeye hakkımız yok. Cumartesi pazar günü akşamları saat on dokuz ile yirmi arası Skype programı sesli bağlantı ile hastalıklarımızın hikmetini, öğrenmemiz gereken hakikatleri sizinle paylaşmak isteyen ve sizi çok seven Erkan kardeşinizin davetine buyurmaz mısınız? Allah dağına göre kar verirmiş. Dağlardaki kar bile zamanı gelince eriyip kalmazken şu geçici dünyada insanoğlundaki dert tasa kalır mı? Haydi buyurun karları eritmeye.